Kutsal kitap dünyanın sonu için ne söyler? iki bin on iki yılında dünyanın sonunun geleceğini ama İzmir'in küçük bir köyü olan Şirince'nin bundan etkilenmeyeceği söylentisi o kadar popüler olmuştu ki yirmi bir Aralık iki bin on ikide birçok kişi Şirince'ye gitmişti. Kimi buna gerçekten inandığından, kimi de merakından. Dünyanın sonu birçok filme de konu olmuş, birçok teoride öne sürülmüştür. Evet, hepimiz merak ediyoruz. Gerçekten dünyanın sonu ne zaman gelecek ve nasıl olacak? Bugün bu soruya Hristiyan inancına göre kutsal kitabın ışığında cevap vermek istiyorum. Kutsal kitap dünyanın sonu ve son zamanlar hakkında birçok öğreti ve peygamberlik içerir. Bu öğretiler Hristiyanların iman ve umutlarını şekillendirir. Kutsal kitapta dünyanın sonu hakkında en çok ayrıntı veren bölümlerden biri Vahiy kitabıdır. Vahiy kitabına göre dünyanın sonu büyük bir kozmik savaşla sonuçlanacaktır. İsa Mesih'in ikinci gelişi bu olayların merkezindedir. Vahiy on dokuz, on bir, on altıda Mesih'in zaferle döneceği ve Tanrı'nın düşmanlarını yeneceği anlatılır. İsa Mesih'in kendisi de son zamanlar hakkında önemli öğretilerde bulunmuştur. Matta yirmi dört ve yirmi beş bölümlerinde İsa kıyamet alametlerinden ve son yargıdan bahseder. İsa Mesih büyük sıkıntı dönemi, doğal afetler, savaşlar ve sahte peygamberlerin ortaya çıkacağını belirtir. Matta yirmi dört otuzda İnsanoğlunun belirtisi gökte görünecek. O zaman yeryüzündeki bütün halklar yas tutacak ve İnsanoğlunun bulutlar üzerinde büyük güç ve görkemle geldiğini görecekler der. Özellikle Selanikliler dört on altı on yedide Rabbin kendisi bir emir çağrısıyla, baş melek seslenişiyle ve Tanrı'nın borazanıyla gökten inecek. Önce Mesih'e ait ölüler dirilecek, sonra biz yaşamakta olanlar onların ardından bulutlar arasında Rabbi havada karşılamak üzere alınıp götürüleceğiz. Böylece sonsuza dek Rab'le birlikte olacağız der. Bu diriliş ve Rab ile ebedi birliğin vaadini ifade eder. Evet, az önce de söylediğim gibi Hristiyan teolojisine göre kutsal kitap dünyanın sonu hakkında birçok ayrıntı ve peygamberlik içerir. Bu öğretiler İsa Mesih'in ikinci gelişi, büyük sıkıntılar, diriliş ve nihayetinde Tanrı'nın ebedi krallığının kurulmasını içerir. Bu bilgiler Hristiyanların imanlarını güçlendirir ve geleceğe dair umut verir. Sonuç olarak dostlar, Kutsal kitapta son zamanların sonunda yeni bir gök ve yeni bir yer olacağı öğretilir. Vahiy yirmi bir bir dörtte sonra yeni bir gök ve yeni bir yer gördüm. Çünkü önceki gök ve önceki yer ortadan kalkmıştı. Tanrı'nın konutu insanların arasındadır. Onlarla birlikte yaşayacak. Onlar onun halkı olacak. Tanrı da onların arasında yaşayacak. Onların gözlerinden bütün yaşları silecek. Artık ölüm olmayacak. Artık ne yas, ne ağlayış, ne de ıstırap olacak. Bu Tanrı'nın nihai zaferini ve insanların Tanrı'yla ebedi birlikteliğini müjdeler. Başka bir soruda görüşmek üzere.